Merhaba. Bugün sizinle bir koltuk ya da bir kaloriferle yoga çalışmasını nasıl yapabiliriz onu göstermek istiyorum. Matınızı koltuğunuzun önüne ya da kaloriferin önüne çekin ve ortasına doğru geçin. Önce ayarlayacağımız şey ellerimizin kalorifere ya da koltuğa, o objeye uzanabiliyor olması. Ayaklarımız yan yana, bitişik, dizlerimiz bitişik, ellerimiz ileride. Omuz genişliğinde açık ve yavaşça kalçamı geriye doğru götürüyorum. Geriye ve yukarıya doğru. Başım yere paralel şekilde kalıyorum ve burada nefeslerimi alıyorum. Bu çalışmayla üst bedeni ve alt bedeni aynı anda esneteceğiz. Eğer bacaklarınızı düz tutamıyorsanız hafifçe bükebilirsiniz dizlerinizi birbirinden ayırmadan. Burada kal ve nefeslerini al ver. Burundan al nefesleri ve burundan ver. Kendini çok çekme geriye doğru. Önce bedeni alıştırma amacıyla bu duruşu yapıyoruz. Şimdi sağ elini al, yere koy, parmak ucunda ya da elin değiyorsa tam olarak koyabilirsin. Parmak ucundasın ya da yerde. Soldan kendini geriye doğru hafifçe çek. Yani bedenini geriye doğru çek. Sol kolun esnesin. Ve sağ elini al, yerine koy. Aynı şekilde sol el yere. Geriye doğru hafifçe çek kendini. Sağ tarafını esnet. Baş yere paralel. Bedenine hiçbir zorlama yaptırmıyorsun. <clears throat> Şimdi sol el yukarıya. Göğüs kafesimi burada aşağı kadar indiriyorum. Gidebildiği yere kadar. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Şimdi nefes al yukarıya doğru.
Nefesi verirken tabanların yerde olsun. Kalçayı iyice sık. Üst bacakları aktif tut. Beli zorlamadan omurga dik, baş omurganın hizasında kalacak şekilde dur. Burada hissedeceğin yer arka bacak kasların. Tekrar nefesle kalçayı geriye doğru çek. Göğüs kafesini aşağı doğru bırak. Ver nefesi burada. Nefes al, yukarıya doğru yüksel. Ve hafifçe kendini öne doğru getir, kalçayı sık, bacakları aktif tut. Tekrar nefes al. Verirken it kendini geriye doğru. Göğüs kafesini aşağıya. Ve şimdi burada nefes alarak yukarıya yüksel. Son kez. Ve gel ve dur. Nefes al geriye. Ver nefesini. Baş yere paralel, aynı pozisyondasın. Şimdi sağ elini kalorifer ya da koltuğun üzerinde tut. Sol kolunu al. Arkaya doğru getir. Avucun yukarıya doğru baksın. İleriye doğru it elini, vücudunun hizasında doğursun kolun. Ve şimdi kendini geriye doğru çek. Bir yandan sol eli itiyorsun, bir taraftan kendini geriye doğru çekiyorsun, bir taraftan da koltuğu ya da kaloriferi tutuyorsun. Burada nefes al, yukarıya doğru yüksel, sağ elle sol el yer değiştirecek ve nefesi verirken aynı şey sağ taraf için. Ve şimdi tekrar nefesle gel, iki elin ileride, gene yere paralelsin. Göğüs kafesini aşağıya bırak şimdi. Kürek kemiklerini hisset. Şimdi nefes al. Nefesi verirken parmak ucunda yüksel. Dizlerin birbirine bitişik vaziyette. Geriye doğru kendini iterek kalçayı hafifçe aşağı doğru indir.
Parmak uçlarındasın, tabanların yukarıda, ellerinden destek alıyorsun. Ve düzelt bacakları. Tekrar nefes al. Verirken kalçayı aşağı doğru indir. Tekrar nefes al, düzelt bacakları. Verirken aşağı. Tekrar yukarıya ve iki bacak düzelttin, başını yukarı doğru kaldırdın. Kalçayı aktif tutarak, bacakları aktif tutarak, koltuktan destek alarak ya da kaloriferden omuzlarını geride tut. Sağ bacak arkaya doğru ve yukarıya doğru kaldır, parmak ucun ileriyi göstersin. Başını kollarının arasına getir. Bacak yere paralel, parmak ucun ileriyi gösteriyor. Burada nefeslerini alıp veriyorsun. Burundan nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Sol bacağın esniyor olacak. Eğer bu esneme rahatsız ediyorsa hafifçe bükebilirsin. Şimdi sağ bacak yerine sol ayağının yanına getir ayağını ve yukarı doğru yüksel. Kalçayı sık. Aynı şekilde sol ayağını yerden kaldır, yukarıya doğru yükselt, yere paralel hale getir, başını kollarının arasına getir, parmak ucun aktif ve ileri doğru bakıyor. Esneme yoğunsa sağ bacağını hafifçe bükebilirsin. Kal ve nefeslerini al ver. Şimdi nefes al. Sol ayağı sağın yanına getir. Yüksel. Bacaklar ve kalça aktif. Ellerinle koltuğu ya da kaloriferi itiyorsun. Başın yukarıya doğru. Olduğun yerde nefeslerini al ver. Sağ dizini öne doğru al. Nefes Ve verirken getir önüne. Diz, dizinin koltuğa ya da kalorifere değecek şekliyle öne doğru gel. Dizin parmağın ucunu geçmesin hizası ve kal burada. Sol topuğun yukarı doğru. Tamamen solundan alıyorsun gücü. İnebildiğin kadar şimdi aşağıya doğru in. Ve parmak ucunda, sol ayağın parmak ucunda kalk ve yukarı. Bir kez daha aşağıya doğru in ve yukarıya. Bir kez daha aşağıya doğru in ve yukarıya. Ve şimdi geriye al sağı solun yanına. İki bacağına da hafifçe hareket ver. Aynı şekilde iki ayak yan yana. Solu al, öne doğru getir. Ve dizini kalorifere ya da koltuğa dayayacak şekle getir. Ve kal orada. Ellerinle kendini it. Nefesleri al ver. Topuğun yere değebilir ya da topuğunu hafifçe yerden kaldırabilirsin. Şimdi hafifçe topuğunu, sağ topuğunu yukarı doğru yükselt. Ver ve aşağıya. Tekrar yükselt. Ver ve aşağıya. Tekrar yükselt. Ver ve aşağıya. Tekrar yükselt ve geri gel. Geriye doğru geliyor. Kalçayı geriye. Başını kolların arasına al. Burada nefeslerini al, ver ve bekle. Yukarıya doğru başını yükselt. Şimdi sol eli serbest bırakacağız. Sağ ayakları ve sol ayağı sol tarafa doğru çevireceğiz. Aynı bu şekilde. El biraz daha, sağ el biraz daha ortaya geliyor. Sol el yukarıdan hafifçe dirseğini bükerek sağ eline doğru bakıyor parmak uçları. Şimdi solu kaldır ve kal.
Parmak ucu point. Şimdi dizi bük. Arkaya doğru parmağını yere değdir sol ayağını ve dön. Sol el sağın yanına doğru gidiyor. Sonra iki ayak birden gene ön tarafa doğru dönüyor. İki ayak yan yana. Şimdi sağa doğru döndürüyorum. Ve sağ aldım elimi yukarıdan sol elime doğru. Şimdi sağ bacağı kaldır. Şimdi sağ ayağını yere koy, arkaya doğru parmakların ucunu. Ve biraz daha aç kendini. Şimdi ortaya. İki el karşılıklı, iki ayak öne doğru bakacak şekilde yan yana geliyor. Sol el ve sağ el omuz genişliğinde açık, dizler birleşik, bacaklar birleşik. Burada nefes alıyorum. Nefesi verirken topuklarımı yükselttim. Dizlerimi dışarı doğru çıkararak aşağı doğru iniyorum. Yüksel, tekrar nefesle. Nefesi verirken aşağıya in, dizler dışarıya. Tekrar nefes al ve nefesi verirken aşağıya git. Burada aşağıdayken dizlerini tekrar birleştir ve yere koy. Ellerin kaloriferin ya da koltuğun üstünde. Dirsekler birbirine paralel. Aşağıya doğru eğiliyorum dirseklerim ve başım aşağı doğru iniyor. Başım yine yere paralel. Topuklarım yukarıda, parmak uçlarım yerde. Ve şimdi kendimi yukarıya doğru çekiyorum kollarımla ve ellerimle ve yukarıdayım. Elimle hafifçe koltuğu ya da kaloriferi peteği iterken sağ elimi yukarıya doğru alıyorum. Nefes alarak ve verirken arkaya doğru. Avucum yukarıya dönük olacak şekilde.
Arkadayken sağ elim, sol elim arkama gidiyor. Sağ elim onu tutmaya çalışıyor ve Gomukhasana'ya geçiyorum. Burada olabilirim, hiç önemli değil. Aşağıda olabilirim. Tutabiliyorsam tutuyorum. Şimdi ortaya doğru nefes al. Ve nefesi verirken sağ elini yerine koy. Sol elini yerine koy ve tekrar kalçayı geriye çekerek esne. Kal burada ve nefes al ver. Göğüs kafesin aşağı indi, baş aşağıya, eller yukarıda kaldı. Şimdi nefesle yukarıya doğru çek kendini. Nefesi verirken sol el yukarıdan arkaya doğru. Burada nefesini al ver. Şimdi nefes al, sağ el aşağıya, arkaya, sol el yukarıdan sağ elini tutmaya çalışıyor. Ve bak. Arkaya doğru bak. Sol el nefesle yukarıya. Ver ve aşağıya, kaloriferin üzerine çek kendini. Şimdi sağ el, çek kendini. Bu sefer sırtını iyice esnet. Kuyruk sokumunu içeri doğru al. İç bacak kaslarını hisset. Kalça sıkı, kalça aktif pozisyonda. Burada nefes al. Baş yukarıya, ver nefesi aşağıya. Tekrar nefes al yukarıya. Ver nefesi aşağıya. Tekrar yukarıya. Ver nefesi aşağıya. Tekrar yukarı ve bırak. Bu videomda size, sen de matının üstüne otur. Bu videomda size Herhangi bir şeyle, yani bu kalorifer peteği olabilir, bu koltuk olabilir, bu bir sandalye ya da evinizde tutunabileceğiniz bir yer vardır. Orası olabilir. O parçaya dokunarak nasıl yoga yapabileceğinizi göstermeye çalıştım. Şimdi bunun arkasından bir nefes çalışması yapalım. Bizi meditasyona hazırlayıcı bir nefes. İnalama, viloma nefesler ve ardından güzel bir meditasyonla çalışmamızı tamamlayalım. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.